Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bu mübarek Arife günü ve Ramazan'ın sonu akşamı, bu güzel iftar sofralarında bizi bir araya getirdin, sana şükürler olsun. Allah'ım verdiğin nimetlere, verdiğin kısmetlere sonsuz şükürler ederiz Ya Rabbi. Allah'ım olmayanlara da ver Ya Rabbi. Bu Allah'ım günahlarımızı affeyle Ya Rabbi. Bizi cehennem azabından koru, bize cenneti nasip eyle Ya Rabbi. Ulu Allah'ım sen Erhamer Rahiminsin. Bize merhamet et Ya Rabbi. Türk milletine merhamet et Ya Rabbi. Türk dünyasına ve bütün İslam alemine, Müslümanlara merhamet buyur Ya Rabbi. Ulu Allah'ım gazabından rızana, celalinden cemaline sığınıyoruz. Bize rızanı ve cemalini lütfet Ya Rabbi. İki cihanda bize rızanı ve cemalini lütfet ya Rabbi. Allah'ım çok hayırlı sonlar nasip eyle Ya Rabbi. Şaşırma, düşürme Ya Rabbi. Ulu Allah'ım Türkiye'yi koru, Türk milletini koru, bütün İslam dünyasını koru, siyanet eyle Ya Rabbi. Düşmanlarımızın hakkından gel Ya Rabbi. Allah'ım bu sofraların etrafında toplanmış olan bu mümin kardeşlerimizin cümlesinin ne muradı varsa hepsini hayırlısıyla ver, nasip eyle Ya Rabbi. Allah'ım bu sofraların etrafında birleşmiş olan bizlerin hepimizin kesesine Halil İbrahim bereketi ver Ya Rabbi. Allah'ım bizi mahcup etme, bizi utandırma Ya Rabbi. Tuttuğumuz her işte bize muvaffakiyet ver. Allah'ım hepimize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, huzur ve mutluluk içinde uzun ömürler ihsan eyle Ya Rabbi. Allah'ım bu uzun ömürlerin sonunda hepimize iman selametiyle kelime-i şehadet getirerek huzuruna gelmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Allah'ım bu dünyayı öteki dünyadan daha değersiz olduğunu hepimize daima hatırlat ve her girişimimize, her işimize senin rızanı esas almayı bize nasip eyle Ya Rabbi. Bizi şaşırma, düşürme Allah'ım. El Fatiha.